Benimkini al abi. Seninki 35'lik kol, benimki 357 zik. Tek adam olsam seninkini alırım. Ele rahat oturuyor. Hem de hedefi delip geçer. E ee, o zaman? E, ama çok kalabalıklar. Senin rahat dolduracağın bir silah ihtiyacım var. Bir daha abi bu yaralamaz. Öldürür. Abi de hedefi düşünme. O biraz zor. Yok düşünme. Sadece önüne çıkan şeyi düşün. Sonrası yok. Kas kalpten daha hızlı çalışır. E kalpli kas ne ayetinde Tevfik? Ama bu daha az tekliyor. Onunla daha işin ondan. Doğru söylüyorsun. Çatışma çıksa ne yapacağımı biliyorum da... ...bu şebnemle ne halt edeceğim onu bir türlü bilemiyorum. Kendi tavsiyeni uygula. Hedefi düşünme. O günü aşık geçir, gerisine sonra bakarsın. Yüzü verdin mi? Yok. Dün hayır derse diye vermiyordum... Bugün evet dersi diye vermiyorum. İçeri ne zaman gireceğiz? Her yerin savunmasız bir anı vardır. Koruması düştüğünde beklemeden dalacağız içeri. Ama işler ters giderse ısrar etmek yok. İlk seferde deneyip ölmektense hayatta kalıp ikinci sefer denemek daha iyidir. Sen de Şebnem'le öyle mi yapıyorsun? Abi sen beni niye kovmadın? Bugün. En kötü cezalandırırdın. Ben de Ömer gibiyim diye değil, değil mi? Sen Eyşan'ı seviyorsan ben de Şebnem'i öyle seviyorum. Deh. İnşallah Şebnem de beni Eşan'ı seni sevdiği gibi sevmiyordur. Tevfik, Eşan beni çok seviyordu. Bir gün şüphe etmedim ondan. Ama abi... Neler yaptı evet. Ama sevginin onlarla alakası yok. Kavgadaki gibi. Savaşta ve aşkta ne ateş etmekten utanacaksın, ne aşık olmaktan. Aşkta ve savaşta tefo ne kendi yaptığını anlamaya çalışacaksın, ne de karşı tarafı. Aşktan ve savaştan tefo kaçmanın yolu yoktur. Kaçmayacaksın. Hala aşık mısın yaşana? Değilim. Ne zaman anladın? Dün. Bütün gün yine bir sürü şeyler oldu büyük büyük. Ama ben işte. Neyse ya. Söyle be abi kalbimizi döküyoruz işte. Yok be oğlum kendimi düşünürken yakaladım sadece. Neyi düşünürken? Basit şeyler ya. Hani kafanda kurarsın ya böyle hani bir şeyler söylüyorsun ama güzel bir havalı. Sonra onu sana baktığını hissedersen falan da böyle bir hani şey olursun. Hani duruşun değişir falan ya. Yani böyle Laf edilecek şeyler değil lan işte. Abi senin tanıdığından beri ilk defa geveliyorsun. Ben... Yani... yani... Canım aşık olmak istemiş, onu diyorum işte. Al, mutlu musun? Kime? Kimseye değil lan, genel. Eşen kalbimin üstündeki ipoteğini kaldırmış yani. Geldiler. Ha abi, son bir tavsiye. İçeri girerken o dediklerini unutma. Niye? İnsan öldürmeye giderken bile yaşamak için bir sebebi olacak çünkü. Tecrübe.